Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 6. bölümünü çekiyorum bu amına kodumun oyununu. Burada orospu evladı yok muydu? Ne amına koyayım, hiçbir yer gözükmüyor. Arkadan yine bir müzik geliyor. Dıngıltılı. Buradan mı gidiyoruz o zaman? Ha lan bir dakika lan bir dakika. Unuttuk amına koyayım. Geri gidiyorduk geri. Lan. Yok bura değil amına. Buradan karşıya gideceğiz. Geldiğimiz gibi gideceğiz. Lan diğer bölümde bıraktığım yerden başlamadı. Bu nasıl iş amına koyayım ya? <coughs> Biraz rahatsızım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burayı da hatta. Tank. Bak burada da bir orospu evladı atlıyordu üstümüze. İyi hatırlıyorum. Ya bir amına koydum, o parmağımın teki yok. Gan kendi kendine mi durdu amına koyayım? Ben onu anlamam. Ha bu tarafa gideceğiz. Burada çalabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Lanet olsun. Pepsi mi lan o? Ananın amı amı. The Peder Martin'in annesini mi sikecektik burada, ne yapacak? Ben aşağıya atlamak istiyorum. Orada sanki bir şey var gibi ama. Ölmeyiz herhalde. Of, iki tane pil buldum. İyi ki atlamış. Burada da kesin dosya mosya bir yarak vardır. Yani gözüküyordu zaten. Burada ne var? Ya böyle bir ölüm şekli var mı amına koyayım? Adamı sikeceksen çıkar öyle öldür amına koyayım. Bu ne ya?
Abav. Valla bura yarrak gibi amına. Han kapı. Kilitli. Dayı beni bir bırakın amına koyayım yeter ya. Ha burada bir kapı gibi bir yer daha buldum ama. Dur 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 dur. Ya ananın amına koyayım bitmesen de bir ya. Ha buradan çıkıyormuşuz. Kapalı. Dosya. Değiş değiş sikerim şimdi bunun sesini ben. Oğlum burada kapalı. Burada kilit milit mi? Yo. Anlayamadım. Buradan nereye gidiyoruz? Ananın amı. Buradan da gitmiyoruz. E buradan da yol yok. Buradan indik zaten. Burada bir anahtar manahtar mı vardı acaba? Ben mi görmedim? Yo, hiçbir sikimde yok amına koyayım. <coughs> Şimdi indik. Vur vur, biraz daha vur amına. Oğlum neden? Şimdi ben bu anahtarı aldım da. Sanki bir yarrak olacak gibi. Burayı mı açıyordu? Yok bura değil la ya, şu bir kapı vardı ya. Şura mıydı acaba? Ha ha. Aç lan kapı. Açma amına koyayım, ben geri gidiyorum. <laughs> Şimdi save aldığına göre burada kesin bir yarak olacak. Ananın amını. Ben biliyorum amına koyayım. Bir yarraklık olmasa anasını sikecekler.
Okumalı sıçmalı bir şey geldi ama. Değişmeyeceğim amına koyayım. Kal öyle. Ananı sikeyim. Sonuna kadar kullanacağım. Lan pil bittiğinde zaten canım istese ben değişirim amına koyayım. Yani buradan mı atlıyoruz acaba? Yo. Ben buradan nereye gideceğim? Hay bacını götünden sikeyim. Yo. Burada bir yer yok. Allah Allah. Pek bir aha buradan gidiyormuş tamam. <coughs> Oğlum biz aşağı inmek için çıkmadık mı amına koyayım? Biz niye yine yukarı çıkıyoruz? Ya bu adam ne gerizekalı bir adam arkadaş ya. Ya burada çok karanlık be. Amının ırkını sik. Bu tarafta yol var mıydı? Yok. Tamam buradan atlayacağız. Amını. Oğlum buradan aşağı mı atlıyoruz? Ha burada bir yer var ama. Aha. Ananı sikeyim, ses geldi. Sağdan ses geldi. İlla buradan çıkacağız ya. Lan atlasana. Bu ne oğlum ya? Çok karanlık la. Hı, save aldı. Evet. Save aldıysa bir ki bir sikim olacak. Abi sen niye delirdin ki? Sorun mu oldu galiba, biraz gergin. Açılmıyor. Sağda bir oç gördüm. Aynen amına koyayım. Hayaletinde başka iş yok, gelip sizi sikecek ya. Lan şu su şişesi niye parlıyor? Dayı sen nasıl? Bunu zincirlemişler. Peki bir şey söyleyeyim. Burası bu kadar uzun süredir kapalıysa bu orospu çocuğu nasıl yaşıyor? Bana bunu bir açıklar mısın? Elde bağlı. Anasını da sikmişler.
Ya oğlum açın şu kapıyı da şuradan gidelim ya. Oğlum hiç pil mil de yok amına koyayım. O iki tane pili verdi herhalde bizi siktire diye herhalde. Bir iki tane daha verim. O ne yapıyorlar orada? Aha pil. Dayı elin kolun balı nasıl 31 çekiyor ama? Anlayamadım. Çok ilginç bir arkadaş abi. E bre orospu çocuğu, ben buradan nasıl çıkacağım? Lan bu tarafta yol yok. Ha aşağı inecekmişiz. Lan aşağıdan geldim zaten. Ne arıyoruz la burada biz? Bir dakika. Şimdi biz üste çıktık. Sola da gittik. O zaman yol bu tarafta değil. <clears throat> Yol nerede ya? Ay Allah Allah. Ya dur bakalım. O zaman bir dakika. Aşağıda demek ki bir yarak var. Burada bir şey yok. Oğlum burada kilitli. Ya bre orospu çocuğu, ben nereden gideceğim o zaman? Ya bu bölüm kafam çok karıştı ya. Şimdi buradan zıplıyorsun, oradan zıplayamıyorsun ha. Amını siktiğimin oğlu. Lan zıplasana. Allah Allah. Dela. Yol burada bir yerde bence. Şu an bir üstün körlüğü var bende. Amına koyayım. Bak kapının bura kapalı. Anladım. Burada zaten yol yok. Allah Allah. Anahtar manahtar mı var acaba ya? Deli ne yapayım? Bitmeden pilimin değişilmesini istiyor ya. Pil konusunda bir yarra yiyeceğiz gibi ama. Ha dur bakalım. Şimdi... Oğlum orada yol yok. Burada yol yok. O yok, bu yok. Elinize vereyim o zaman. Bence var ya burada bir yerde. Aa bak yol buradaymış amına.
Ya. Hay ananı. İnşallah görmez. Abi gelme abi. Oh. Gelsene ha ha ha. Gelsene. Orospu çocuğu. Abi geldiler abi. Abi yalnız bataryam da az kaldı abi. Ulan bu pil niye bu kadar erken bitiyor? Anlayamadım. <coughs> Ne yapayım, full karanlıktayız amına koyayım beni. Atla atla. Biraz daha hızlı atla. Abi orospu çocuğu oradaydı. Hoca ben bu bölümü hiç sevmedim ya. Hah. Ananı götünden sikeyim senin mi? Lan ne ara geldin sen oradan ama? Yarram yedin. Değiş şunu için sikeceğim anasını ya. Abi bu tarafta ölü yok mu? Yine orospu çocuğu bir yerden çıkacakmış gibi hissediyor. Pil mil de yok. Hı hı. Pil var artık.
Ya şimdi Walrider'ın anasını sikeceğim ha. Amına koyayım. Pil mil yok mu ya? Ya. Oğlum bana acilinden pil lazım la. 3 tanecik kaldı. Sen de arkadan vur. Beraber karşılıklı vurakam. Bu tarafta hiç yol yok mu? Bu tarafta da vardı sen. Dur belki burada bir pil mil vardır ya. Aha. Varmış. Bunun için baktım ya. Pil olması lazım. Çok gerildim amına koyayım ya. Lan 2 saattir yol arıyoruz. Amına. Bu sefer de bu mu başımıza bela olacak amına. Bir bela daha geliyor. %90. He, bu diğer kapı buraya açılıyormuş. Yok mu lan? Ya o şişko uç gelmesin de sıkıntı yok. Bu sefer kimi başımıza bela ettiler? Bu sefer başımıza bela olan şahsiyet kim amına? Allah kitap aşkına. Ya atlayamıyoruz mu yani şuradan şu? Oğlum gerildim la.
Bak kalp atışı bu tarafa gittik. <coughs> Ya orospu çocuğu, bu nasıl bir duruş ya? Altıma sıçtım ya. Aras batarya önemli. Bölüm ben terletti. Böyle bölümün anasını sik. Ne var burada? Da biri bizi kovalayacak sanki ya. Hadi şunu şimdi sikeceğim. Pil gibi pil defa ananı ya. Hey hey. Sanırım burada bir sikim var. Daha azmamış galiba. Ha burada demek hiçbir sikim yok, üst kata çıkacağız. Oo. <coughs> Burada save'imizi aldı. Arkadaşlar bugünlük harbi hakikaten çok gerildim. Zaten siz de hissetmişsinizdir. Videoyu eğer beğendiyseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Şimdiden iyi günler dilerim.